Gene yeni bir video ve gene saçma salak oyunlar. Bilen bilir, bizim saçma oyunları oynadığımız bir serimiz var. Bugün de yeni bir seriye başlıyorum. Steam'de saçma oyunlar. Ben tüm ücretsiz oyunları kütüphaneme eklerim. Ne olursa olsun ama. Ve bugün derinliklerden o oyunları çıkarıp oynayacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce abone oluyorsun, like atıyorsun, Instagram'dan takip edebilirsin. İlk oyunumuz Escape Expert. Bu arada bazı oyunların sesi yüksek olabilir. Montajda kısarım. Çok korkutuyorsun beni ya. İngilizce mi yoksa Çince mi oynamak istersin? Tabii ki de İngilizce. Bir daha da sorma. Oyun dizaynı G T A ama Survivor oyunu. Nasıl ya? İnanılmaz yani. İnanılmazsınız. Sesini bir kısayım. Şöyle bir deneme yapalım. Oğlum kıssana.
For your family, you are going to become an escape expert.
Ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur. Ben sizin için kıstım ama oyunun sesi var ya acayip yüksek. Anladık kardeşim. Hadi artık oyuna başla.
Survival in.
Peki abi bu araba kontrolü ne böyle?
You can hold tab mouse middle to open your game.
Lan sus artık. Geldim heh. Al. Gaz istasyonuna git diyor şimdi. Ben anlamadım. Ben şu an ne yapıyorum? Tamam, benzin dolduralım.
三点 Go to bed repair shop
Şimdi tamirciye git diyor. Tam olarak hikaye ne? Bana onu anlatsana kardeşim.
You can use C M to check.
Allah'tan map çok açıklayıcı.
You can hold tab game phone. There are some interesting use
Allah Allah. Dur dur. Araba yalama oldu. Şimdi tool shop'a gitmem gerekiyor. Böyle de kamerayı hareket ettirebilirsin dedi. Ama bu benim ne işime yarayacak? <laughs> Allah'ım. Lan oğlum mal mısın sen? Lan şurada skip tutorial varmış, daha yeni görüyorum.
use in the future, but not now.
Basmayı unuttum, basmayı unuttum. Şu an ben var ya ne yaptığımı anlamıyorum. Random bir yerlere gidiyorum, bir şeyler alıyorum, sonra geri dönüyorum, bir şeyler alıyorum, sonra geri dönüyorum. Oğlum dur, ne oluyor, ne oluyor? Memur bey. Oha, memur solladı lan beni. Burada mı uyuyacağız? Yarına uyu. Ah, sonunda banka soyacağız.
To the bank to get clients
Tam kabul ediyorum görevi. Sonunda aksiyon ya. Ben oyunu anladım galiba. Bu G T A ama sadece arabayız, insanları yok. Şuradan hop dönüş. Polisler de hazır oldu, bekliyor. Kaçıyorum. Yakalayamazsınız.
for future use.
Anladık anladık, sus. Vallahi başım şiş. Abi ben G T A oyunlarında kaçış konusunda iyiyim. Beni yakalayamazsınız.
Sürücüsü yok mu zaten ben sür...
Ananı.
Oo!
Geldim köprüye, ne yapacağım burada? Dur. Şurayı es geç. Orayı kırıp geçeceğim galiba. Geliyorum lan. Gene geçemedim. Nasıl geçeceğim oğlum ben burayı? Durun. Dur dur. Allah senin ben. Atlıyorum aşağı at. Ben bu oyuna daha fazla katlanamayacağım. Yemin ederim başım şişti ya. Sıradaki oyunumuz Zombie Rush. Güzel iki D piksel falan. Play diyelim. E, ne yapacağız? Neyle ateş ediyoruz? Zombiler geldi oğlum. Neyle ateş edeceğim ben? Mermi falan mı toplayacağım? Oğlum lan neyle ateş edeceğiz? Ben var ya hiçbir şey anlamadım ha. Oyun kontrolleri yazmıyor ve ben ateş edemiyorum. Kaçacağım galiba sadece. Şöyle kaçarım. Ay sıkıştır. Abi beni araya alıyorlar ya. Saçmaymış bu oyun. İşteyse ateş etme olsaymış ya. Sıradaki oyunumuz Wet Girl. Bakın tüm karakterler diyor on sekiz yaşının üstünde diyor. Bu oyunun mantığı da kız yıkama yani bu. Ve ben bu oyunu oynamışım. Ne zaman oynadım ya? Hiç de hatırlamıyorum. Bakın suyu sıktıkça bazı yerlere açılıyor. Tabii siz bunu sansürlü göreceksiniz. <laughs> Ha bir de böyle G T A beşteki şey mantığı var. Siz güvenlik yakalıyorsa bam. Yani bu oyunda böyle bir şey. Sıradaki oyunumuz Undefeated. Arkada şu an ses efektleri geliyor da oyun daha yüklenmedi. Sesini kısmam lazım. Seri seri. Tamam oynayalım bakalım. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Korkmayın, ben geliyorum, bekleyin. Geldim. Geliyorum lan. Oo, olay büyük. Kadını kurtarmam lazım. Ben geldim. Ne kadar karizmatiyim ya. Oo, olay var. Gelin lan, ben tek, siz hepiniz. Gel lan. Gel. Oy oy. Oğlum fena zevkli lan. Ne oldu lan, tek başına kaldın.
Tamam, sözümü geri alıyorum. İzle. Hop hop, ben geliyorum lan. Ne oldu, sıçtın mı? Aa kaçtı lan. Ya bu da kaçıyor. Aa uçuyorum lan. Oğlum bir şey değil mi? Fena zevkli. Gel lan buraya gel. Seni var ya paramparça edeceğim. Kaçma oğlum, gel lan buraya. Seni mi kovalayacağım? Hadi yetişeceğim sana. Gel. Hop. Öleceksin. Bir de süper kahraman inişi yapmam gerekiyormuş. Hoppa. Çok karizmatikti. Süper. Bu oyuna on üzerinden on veriyorum. Harika bir oyun. Sıradaki oyunumuz Sweet Feet. Yani tatlı ayaklar. Bunda da bol bol sansür olacak. Sonra diyecekler ki abi senin koyacağın sansürün ben. Arkadaşlar sizden ricam ayaklara karşı bir şey olan ve on sekiz yaşından küçük kişiler bu sahneyi atlayabilir mi? Bu ne abi, bulmaca mı bu? Renkleri eşitleyeceğiz. Şimdi abi mor, bu ney? Mavi. Mor mor. Bak yavaş yavaş resim açılıyor. Tamam gri. Bak ayak gözüktü yavaş. Tamam burada turuncu var. Mavi şurada mıydı? Yok. Bu burada oğlum, bu ne ya? Mecbur sansür atmam gerekiyor. Bir de tam ekran yaptı anasını satayım. Full show olsun diye. Neyse yeterli bu kadar. Sıradaki oyunumuz polis simülatörü. Bu da bir Rus yapımı bir oyun. Beni çok korkutuyor. Lan bu ne? Bu ne? Da askerimizi seçebiliyoruz. Trump seç. Bu ne oğlum? Size oyunu kıstım da biz ne oynuyoruz ya? Bu ne oğlum? Evet, Rusya'da protesto, tavuk ne alaka? Bu ne abi, ben ne oynuyorum? Bu nasıl bir pankart ya? Biz Rusya'da bir polisi canlandırıyoruz. Orasını anladım. Protestocuları döveceğiz galiba. Lan protestocular. Jopumu çıkardım. Jopum yok ama. Lan protesto yapamazsınız lan. Kadın korkudan binanın içine girdi. Protestocular. Ananızı avradı. Bu ne? Silah yasak mı? Hadi lan oradan. Yürü git lan. Bu G ne? Ben niye şişeye oturdum? Burada protesto yapamazsın. Bak tekme atamıyorum sinir. Bu H tuşuyla da protestocuları işiyor muyuz? Bu mudur ya? Evet abi harika. Lan dağılın lan, burada protesto yapamazsınız. Hala işiyorum. Burada eşcinsel propagandası yapamazsın. Burası Rusya kardeşim. Gel bak. Yeah. Evet harika parti. Süpersiniz. Kopun gençler, kopun kopun. Oğlum halka izin verin de protesto yapsın. Halka izin ver. Ben Donald Trump demokrasiyi getiriyorum Rusya'ya. Burası neresi lan? Ben seni dövebiliyor muyum? Lan koca adamsın, yazıklar olsun. Abi bu oyun cidden yani Rönesans tablosu ya. Burada ne var? Oo, yo yo yo. Görmemem gereken görüntüleri gördüm az önce. Ne var abi bunda? Çok garipsiniz ya, yemin ederim. Ben neredeyim? Ben ne yaşıyorum? Memurum ben bunu tutukladım, bu arkadaşa ne yapalım? Gel seni şuraya götüreyim, bakalım burada ne var. Ah tam yerine geldin, seni serbest bırakıyorum. Dur yanlış yanlış bir şey yaptım, dur.